Rüyaların Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ilginç ve detaylı bir konuyu ele alacağız. Rüyada iğne görmek ne anlama gelir? İğne küçücük bir nesne gibi görünse de aslında rüyalarda büyük anlamlar taşır. Bazen şifa ve çözüm yollarını simgelerken bazen de hayatımızdaki ufak ama can acıtan olaylara işaret eder. Şimdi rüyada görülen iğnenin en çok merak edilen başlıklarını sizin için yorumlayacağım. Peki sen rüyanda iğneyi nasıl gördün? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Peki iğne ile ilgili en çok görülen rüyalardan biri olan eline iğne battığını görmek ne anlama gelir merak ediyor musunuz? İşte cevabı. Rüyada eline iğne battığını görmek, insanın günlük yaşamında karşılaşacağı küçük ama canını sıkacak bir olayın habercisidir. Tıpkı gerçek hayatta iğne batınca bir anda canımızın yanması gibi bu rüyada beklenmedik bir şekilde karşına çıkacak tatsız bir duruma işaret eder. Bu durum iş yerinde yaşanacak küçük bir anlaşmazlık, arkadaş ortamında duyacağın kırıcı bir söz ya da aile içinde çıkacak kısa süreli bir gerginliktir. Acı verir ama kalıcı değildir. Rüya sana şunu anlatır. Küçük sıkıntılar büyümez, geçicidir. Ancak bu olaylar sana bir ders verir. Dikkatli olmayı öğretir. Eline iğne batıyor ama canın yanmıyorsa bu sana dokunan ufak tefek olayların çok da büyütülmemesi gerektiğini gösterir. Belki iş hayatında küçük bir pürüz, arkadaş ortamında söylenecek hafif bir söz olacak ama sana zarar vermeyecek demektir. Eline iğne batması ve canının yanması bu yaşanacak olayın seni biraz üzeceğine, belki kalbini kıracağına işaret eder. Bu rüya özellikle yakın çevrenden gelen sözlerin veya davranışların seni etkileyeceğini anlatır. Eline iğne batması ve elinden kan çıkması bu rüya daha derin bir anlama sahiptir. Kan görmek genellikle kişinin kendi emeği, alın teri ve iç dünyasıyla bağlantılıdır. Yani bu rüya ufak bir olayın senin hayatında kalıcı bir iz bırakabileceğini söyler. Özellikle aile içi ya da iş hayatındaki olaylara biraz dikkat etmen gerekir. Evet, eline iğne batması çoğu zaman küçük sıkıntıları işaret eder dedim. Rüyada iğne bulmaksa hayırlı ve olumlu anlamlar taşır. Evet, rüyada iğne bulmak insanın hayatında hiç beklemediği bir kolaylıkla karşılaşmasına işarettir. Bazen uzun zamandır çözüm aradığın bir mesele bir anda kendiliğinden çözülür. Eğer rüyanda bulduğun iğne seni mutlu ettiyse bu yakın zamanda yaşayacağın sevindirici bir haberi gösterir. İş hayatında yeni bir fırsat, aile içinde huzur veren bir gelişme ya da dost çevrenden gelecek güzel bir destek demektir. Birden fazla iğne bulmak, eğer yerde ya da bir kutuda birden fazla iğne bulduğunu görüyorsan bu da önüne açılacak fırsatların çok fazla olacağını gösterir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta her fırsatı aynı anda değerlendirmeye çalışmamaktır. Çünkü çok sayıda iğne aynı zamanda kafanı karıştıracak seçenek demektir.
Eğer daha önce kaybettiğin bir iğneyi yeniden bulduğunu gördüysen, bu geçmişte yarım kalmış bir işin tamamlanacağına işaret eder. Belki de eski bir dostla yeniden görüşmek, eski bir fırsatı tekrar değerlendirmek gibi olumlu gelişmeler yaşanacak demektir. İğne bulmak çoğunlukla hayatımıza kolaylık ve fırsat getirirken bu iğneyi başkasına vermek işin yönünü elbette değiştirecektir. Çünkü artık bulunan şey sadece bize değil, çevremize de fayda sağlayacaktır. Evet, rüyada birine iğne vermek, başkasına faydalı olmaya, destek vermeye ve çözüm yolu sunmaya işaret eder. Bu rüya senin çevrende sıkıntı yaşayan birine yardım edeceğini, ona yol göstereceğini gösterir. Eğer rüyanda iğneyi isteyerek, içinden gelerek verdiğini gördüysen, bu senin iyilikseverliğine ve hayırseverliğine işaret eder. Yakın zamanda yaptığın bir iyilik karşılığında güzel bir teşekkür göreceksin der bu rüya. Eğer iğneyi zorla ya da gönülsüz bir şekilde verdiysen, bu da mecburen üstlendiğin bir sorumluluğa işaret eder. Belki aileden gelen bir yükümlülük, belki iş hayatında yapmak zorunda kaldığın bir görev olabilir. Eğer verdiğin iğnenin kırıldığını gördüysen, bu da yardım etmek istediğin kişinin bu yardımı yanlış anlaması ya da kıymetini bilmemesi anlamına gelir. Özetle söylemek gerekirse rüyada birine iğne vermek, hayatında başkalarının sorunlarına çözüm bulmaya çalıştığını, iyiliğinin karşılığını er ya da geç göreceğini gösterir. Ancak bu rüya aynı zamanda sana her zaman doğru kişilere destek olman gerektiğini de hatırlatır. Birine iğne vermek, çevreye fayda sağlamayı ve destek olmayı anlatırken rüyada iğneyi kaybetmek ise bu sefer tam tersi. Elindekini yitirmeye ve küçük ama önemli fırsatları gözden kaçırmaya işaret eder. Rüyada iğne kaybetmek çoğu zaman kişinin hayatında önemsemediği ama aslında değerli olan şeyleri yitirmesi anlamına gelir. Bu yüzden rüyada iğne kaybetmek, önemsiz gibi gördüğün şeyleri küçümseme, onlar sana ileride lazım olabilir mesajını verir. Eğer rüyanda kaybettiğin iğneyi ne kadar arasan da bulamıyorsan, bu elinden çıkmış bir fırsatın geri dönmeyeceğine işaret eder. Özellikle iş, maddi kazanç ya da insan ilişkilerinde dikkatli olman gerekir. Eğer kaybettiğin iğneyi başka birinin aldığını gördüysen, bu da aslında senin fırsatını bir başkasının değerlendireceğini gösterir. Eğer rüyanda kaybolan iğneyi bir süre sonra tekrar buluyorsan, bu da geçmişte kaçırdığın bir fırsatın yeniden karşına çıkacağına işaret eder. Birden fazla iğne kaybettiğini görmekse hayatında ardı ardına gelen küçük sorunların seni biraz yıpratacağı anlamına gelir. İğneyi kaybetmek çoğu zaman bir fırsatın elden gitmesi anlamına gelirken iğneyle bir şeyler dikmek tam tersine bozulanı onarmayı, hayatında yeniden bir düzen kurmayı simgeler. Evet, Rüyada iğne ile dikiş dikildiğini görmek oldukça hayırlı ve olumlu bir rüyadır. Bu rüya kırılan gönüllerin onarılması, bozulan ilişkilerin düzelmesi ve eksik kalan işlerin tamamlanması anlamına gelir. Eğer rüyanda iğne ile giysi diktiğini gördüysen bu rüya daha çok aile hayatı ile ilgilidir. Aile içindeki kırgınlıkların bitmesi, huzurun yeniden sağlanması anlamına gelir. Ayrıca maddi anlamda da düzenli bir döneme işaret eder. Eğer bir parça kumaşı iğne ile diktiğini görüyorsan bu iş hayatında bir eksikliği tamamlama ya da yarım kalan bir işi bitirme şeklinde yorumlanır. Eğer bir başkasının söküğünü diktiğini gördüysen bu da o kişiye yardımcı olacağını, ona fayda sağlayacağını gösterir. Eğer yaptığın dikiş tertemiz ve sağlam görünüyorsa hayatındaki sorunları kalıcı şekilde çözeceğini gösterir. Ama dikiş yamuk veya kötü görünüyorsa çözmek istediğin sorunlarla ilgili biraz daha dikkatli olman gerektiğini söyler bu rüya sana. İğneyle dikiş dikmek sorunları onarmayı ve eksikleri gidermeyi anlatır dedim. Peki rüyada kırık ya da paslı iğne görmek tam tersine işe yaramayan, fayda sağlamayan ve insanı zor durumda bırakan şeyleri simgeler. Evet, rüyada kırık ya da paslı iğne görmek çoğunlukla pek hayırlı kabul edilmez. Bu rüya güven duyduğun bir işin veya kişinin sana fayda sağlamayacağını, hatta seni hayal kırıklığına uğratabileceğini gösterir. Aman dikkat! İğne sağlam olduğunda bir yarayı kapatır, bir söküğü diker ama kırık veya paslı olduğunda ne işe yarar ne de güven verir. İşte bu yüzden bu rüya dikkatli olman gerektiğine dair sana önemli bir uyarıdır. Eğer rüyanda iğnenin kırıldığını gördüysen bu hayatında planladığın bir işin yarıda kalabileceğini gösterir. Çabaların boşa gitmesin diye daha sabırlı ve dikkatli olman gerekir aslında. Ayrıca kırık iğne bazı ilişkilerde yaşanacak kopmalara da işaret eder. Paslı iğne ise eski, yıpranmış ve artık işlevini kaybetmiş durumları anlatır. İşte bu rüya seni geri çeken alışkanlıklardan, sana zarar veren dostluklardan kurtulman gerektiğini anlatır. Pas bir şeyin aslında çürüdüğünü gösterir değil mi? İşte rüyada paslı iğne de bu yol sana pek hayır getirmez mesajını verir. Eğer rüyanda kırık ya da paslı bir iğneyle dikiş dikmeye çalışıyorsan bu da hayatında fayda etmeyecek yöntemlere başvurduğunu gösterir. Yani sorunlarını çözmek için yanlış yollara girmişsin demektir. Gördüğünüz gibi rüyada iğne görmek tek başına çok farklı anlamlar taşıyabiliyor. Kimi zaman eline batmasıyla küçük sıkıntıları işaret ederken, kimi zaman da bulmak ya da dikmek gibi durumlarda şifa ve çözüm yollarını gösterir. Bu rüyanın asıl mesajı şudur: hayatındaki küçük detayları lütfen küçümseme. İğne rüyaları bize hem fırsatları fark etmeyi hem de ufak tefek görünen sıkıntıları büyümeden çözmeyi hatırlatır. Kısacası rüyada iğne görmek bazen şifa, bazen uyarı, bazen de ilişkilerde onarım anlamına gelir. Hangi durumda olursa olsun bu rüya sana dikkatli olmayı, küçük şeyleri gözden kaçırmamayı ve hayatındaki bağları korumayı fısıldar.
Evet, bu arada size küçük bir hatırlatmam olacak. Kadınların hayatına dair içten sohbetlerin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayelerin konuşulduğu yepyeni bir kanalı hayata geçirdim. Bunu da müjdesini buradan vermek isterim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizler de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalıma sizleri bekliyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni kanalımın linkini buraya bırakıyorum ve yorumlar kısmında da sizleri bekliyorum. Bu linklerden bana ulaşabilirsiniz. Evet, Rüyaların Rehberi kanalımdan bugün sizlerle rüyada iğne görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalımda yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.